Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin, toplantıların yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta Yapı Kredi Portföy'le konuşuyoruz. Sponsor yayınımızın konuğu Güçlü Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Semra Hanım.
Bugün 26 Ocak Cuma sevgili izleyicilerimiz. Dün Merkez Bankası'nın Para Piyasası Kurulu toplantısı vardı ve piyasaların beklentisi Merkez Bankamızın faizleri 2,5 puan arttırması yönündeydi. Beklentiler dahilinde gerçekleşti ve politika faizimiz %45'e çıktı. Tabii Merkez Bankası'nın karar metni de çok merak ediliyordu. Toplantının karar metninde neler söyleyeceği, vereceği mesajlar ve aslında sıkılaşmanın sonuna gelindiğine dair ibareler görüyoruz. Bir yandan da burada enflasyon beklentilerindeki bozulmanın biraz iyileşmeye başladığına dair de mesajlar vardı. Bunlar önemli tabii. Ben biraz Yapı Kredi Portföy olarak sizin hem faiz kararını hem de karar metnindeki açıklamaları nasıl değerlendirdiğinizi öncelikle sormak istiyorum.
Sizin de belirttiğiniz gibi beklenti dahilinde bir karar açıklandı. Özellikle herkesin gözü karar metnindeydi. Faizlerin %45 seviyesinde kalacağı ve bir sürede bu seviyenin korunacağı vurgulanmış oldu. Tabii bir miktar daha gerektiği halde ek sıkılaştırmanın yapılacağının daha kuvvetli vurgulanması arandı diyebilirim metinde. Buna tabii yer verilmiş fakat belki herkesin beklentisi o şeyin daha vurgulu olmasıydı, o ibarenin daha vurgulu olmasıydı. Bir tek bunu hani belki söyleyebiliriz ama şu an için bence piyasanın işleyişi açısından yahut da genel bir ekonomik paydaşlara bir yön çizmesi açısından iyi bir metin olduğunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi Merkez Bankamızın yıl sonu enflasyon hedefi %36 seviyesinde, piyasa katılımcılığının ise 40 seviyesinde. Dolayısıyla bundan sonra özellikle seçim döneminden sonra belki parasal sıkılaşmanın maliye politikalarıyla devam ettirilmesi yoluyla bu hedeflere doğru yakınsamasını bekleyebiliriz. Herhangi bir şok yaşanmaz ise ekonomi.
Peki Güçlü Bey, aslında yatırımcıların kafasındaki soru da şu. Şimdi politika faizi bir süredir artıyor, %45'e kadar geldi. Ama mevduat faizlerinde yaklaşık bir aydır bir aşağı doğru geliş var. İşte Moody'lerden duyduğumuz kadarıyla yüksek meblağlara bile %40-42 civarında en fazla yıllık bazda faiz bulabiliyorlar bankalardan. Bunun sebebi nedir? Yani neden mevduat faizleri aşağı doğru geliyor politika faizi artarken?
Açıkçası bankalar 2023 yılının son aylarında ciddi bir mevduat faizi ödeyerek iyi bir mevduat portföyü yarattılar. Dolayısıyla da o anlamda ihtiyaçlarını kapattılar diye düşünüyorum. Yeni yılın başlamasıyla birlikte de kademeli olarak bir gevşeme gördük. Bunun yanı sıra biraz önce bahsettiğim gibi maliye politikası açısından hala bir miktar genişlemeci bir politika izlendiğini de gözlemliyoruz. Yani piyasada likidite oldukça bol seyretti. Özellikle yılın ilk iki haftası. Bunun da etkisiyle tabii bir mevduatlarda bir gevşeme gördük. Zaten biliyorsunuz bu kur korumalı mevduat dönüşlerini cezbedebilmek için onun TL mevduata dönüşünü 3 ay ve üzerine aslında bankaların daha yüksek mevduat oranı verdiğini, daha kısa vadelerde biraz daha mevduat oranlarını geride tuttuklarını görüyoruz. Burada aslında bir yandan da yatırımcıyı 3 aylık vadeye yönlendirme ve orada kalmalarını sağlama güdüsü de var diye düşünüyorum.
Evet, biraz daha vadeyi uzatmak istiyorlar. Peki bu taraftan biraz da yurt dışı piyasalara gelecek olursak, şimdi Amerika'da ekonomik veriler işin iyi gittiğini gösteriyor. İşte en son bir satın alma yöneticileri endeksi beklentilerin üzerinde geldi imalat tarafında, zaten hizmet tarafı da öyle. Büyüme verisi de dördüncü çeyrek için %3,3 gene beklentilerin üzerinde. Siz bu önümüzdeki dönem için Amerikan piyasalarını, Avrupa piyasalarını nasıl görüyorsunuz? Burada yatırımcılarımız için önerileriniz neler olur? Piyasaların da aslında Fed'in Mart ayında faiz indirimine başlayacağını fiyatladığını görüyoruz. Sizce bu hani iyimser bir bakış açısı mıdır? Nasıl değerlendiriyorsunuz burayı?
Açıkçası enflasyon konusunda bir gelişme sağlamış durumda FED. <clears throat> Ancak ekonominin genel canlılığı anlamında herhangi bir problemle karşı karşıya değil. Yani ekonomi oldukça canlı bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla sizin de dediğiniz gibi piyasa biraz iyimser bir şekilde Mart ayında bekliyor. Ama bizim gördüğümüz ve beklediğimiz şey senaryoda ikinci yarıya kalması faiz indirimlerinin en erken de olursa Mayıs ya da Haziran gibi olması hani ihtimal dahilinde olabilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla erken bir hani şu anki moda tabirle diyelim prematüre bir faiz indirimi şeyinin başlamasını beklemiyoruz açıkçası FED tarafında. Avrupa'nın biraz daha erken başlaması, hatta FED'den daha önce başlaması mümkün. Dolayısıyla o tarafta hem seçim öncesi olması, Amerika için söylüyorum, bir seçim öncesi olması ve bu canlılığın da devam etmesi sebebiyle ilk yarıda bir miktar daha özellikle Amerikan hisse senetlerinin şu bilanço döneminde biraz daha popüler olmasını bekliyoruz. O tarafta değişik değişik sektörlere geçiş yapılarak yeni yüksek seviyeleri endekste, S&P endeksinde <clears throat> gözlemlemeye başladık. Bunun bir süre daha böyle gitmesini bekliyoruz açıkçası. <clears throat> Ayrıca bu faiz indirimi beklentileri ve bunların gündeme gelmesiyle ya da beklentilerin yavaş yavaş satın alınmasıyla birlikte gelişmekte olan ülkelere de bir miktar fon akımı gelmesini de bekleyebiliriz. Dolayısıyla buradan bizim de şu ekonomi politikalarımızla pozitif anlamda yararlanmamızı bekliyoruz açıkçası.
Peki buradan fonlara gelelim. Sizin önümüzdeki dönem için yatırımcılarımıza önerileriniz neler olur? Varlık dağılımı nasıl olmalıdır portföylerde? Ve sizin önereceğiniz fonlar hangileridir?
Kısaca şunu söyleyeyim Sena Hanım, bu sene şöyle değişik bir sene olacak. Böyle sene boyu yayılmış ve devamlı olarak yükselen varlık sınıfları yerine zaman zaman böyle ciddi patlamalar yapan, hani yukarı doğru ciddi hareketler yapan her varlık sınıfında neredeyse böyle periyotlar yaşayacağımızı düşünüyoruz. Dolayısıyla hani bir şeyi zamanlama yapmak yerine aslında bir sepet mantığında taşıyarak olabilecek bu iyimser gelişmelerden yararlanmak bence en doğru strateji olacak gibi. Zaten hali hazırda TL faizlerinin de yüksek olması yatırımcılara belli varlık sınıflarında kar ettikten sonra fark edecek de iyi bir alternatif sunuyor. Dolayısıyla bütün bunları aslında yapan yatırım fonları ki bunlar hani sepet fonlar burada ön plana çıkmış oluyor. Sepet fonları bu anlamda önerebiliyorum. Çünkü hem her varlık sınıfına eşit ya da değişken oranlarda yatırım yapabiliyor. Bizim biliyorsunuz birinci ve ikinci sepet fonlarımız sabit bir şekilde bütün varlıklara yatırım yaparken üçüncü sepet fonumuz bir dinamik bir şekilde o ağırlıkları dönem dönem hangi varlık sınıfında fırsat görüyorsa ona göre değişiklik yapıyor. Bu tarz çoklu varlık fonlarını önerebiliyorum. Bunun yanı sıra özellikle birinci hisse senedi fonumuz, yine hisse senetleri piyasasının seçim olarak, yani seçim derken Doğru hisselerde, doğru sektörlerde zaman zaman değişiklik yaparak bir portföy çeşitlendirmesiyle hisse senedi piyasasının yine cazip bir getiri sunabileceğini düşünüyoruz 2024 yılı içerisinde. Bu fonumuzu, birinci hisse senedi fonumuzu YHS kodlu öneriyorum. Yine özellikle gelinen faiz seviyesiyle ve çıkan ihraçların cazip sunduğu fırsatlarla özel sektör borçlanma araçları YBS fonumuzu öneririm. Tabii bunun yanına özellikle devlet tahvilleri ve bonolarında oluşabilecek fırsatlardan da yararlanmak adına borçlanma araçları fonumuzu YOT kodlu onu da öneri listesine ekliyorum. Bu arada stratejisi değişen bir fonumuzdan da bahsetmek istiyorum. YJK kodlu 4. fon sepeti fonumuz 12 Şubat itibariyle robotik ve yarı iletken teknolojileri sepet fonu olarak stratejisini değiştirecek. Burada özellikle son dönemde popüler olan çip üreten şirketler, yine yapay zeka gibi ve robotik gelişmelerin kullanıldığı diğer sektörlere yatırım yapan şirketler ve sektörler bu fonumuz içerisinde yer alacak. Bu fonda özellikle yabancı menkul kıymetlerle yerli menkul kıymetleri bir sepet olarak almak isteyen yatırımcılarımıza tavsiye ediyoruz. Bunun yanı sıra bankacılık sektörü tabii oldukça merak edilen bir sektör bu sene hisse senedi piyasasında. Orada da zaman zaman o biraz önce bahsettiğim ciddi alımları, özellikle yabancı ilgisinin arttığı dönemlerde gözlemleyeceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla bankacılık sektörüne yatırım yapan serbest fonumuz yine düşünülebilir. Yahut da bu hepsine eşit mantıkta ya da bir portföy çeşitlendirmesiyle yatırım yapan bahsettiğim birinci hisse senedi fonumuz yine bu konuda da yatırımcıların gündeminde olabilir diye düşünüyorum.
Evet, özellikle dönüşüme giren YJK kodlu fonumuzun yapay zekaya, yapay zeka şirketlerine yatırım yapacak olması önemli. Keza bu World Economic Forum, yani Dünya Ekonomik Forumu'nda da zannediyorum konu başlığı olarak yapay zeka alınmıştı. Önümüzdeki dönemin herhalde önemli yatırım alanlarından birisi olacak yapay zeka diye düşünüyoruz. Dolayısıyla hani bu fonumuzun da şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Son olarak döviz birikimlerini değerlendirmek isteyen yatırımcılarımız için de bir iki alternatif önermek isterim. Bir tanesi Nişantaşı serbest fonumuz. Biliyorsunuz bu fonumuz 3 ayda bir kar payı ödeyen bir fon. Yani Eurobondlardan gelen kupon faizlerini 3 ayda bir yatırımcısına dağıtıyor. Bu fonumuzun Özellikle Eurobond alıp oradan bir nakit akışı sağlayan yatırımcılara benzer şeyi sadece stopaj ödeyerek kazandırması anlamında, bir nakit akışı sağlaması anlamında önemsiyoruz ve öneriyoruz. Yine Maslak serbest fonumuzda vadesine 5-6 ay kalan Eurobondlara yatırım yaparak kısa vadede tatminkar bir getiri alternatifi sunacaktır diye düşünüyorum.
Bu son bahsettiğiniz iki fonunuzu yatırımcılarımız dövizle mi alıyorlar? Nasıl oluyor Güçlü Bey?
Evet, dövizle alıp çıktıkları zaman fondan da diğer döviz olarak paralarını geri alabiliyorlar. Sadece ufak bir detay, YNK kodlu Nişantaşı fonumuzu TEFAS üzerinden de alabiliyor müşterilerimiz ya da yatırımcılarımız. Yalnız şu anki altyapı sebebiyle Yapı Kredi Bankası dışından alındığı zaman kupon ödemeleri TL cinsi olarak ödeniyor. Fakat aldığımız bilgiye göre bu konuda da bir çalışma yürütülüyor Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafında. Bu tamamlandıktan sonra o kanaldan yapılan alımlarda da yine döviz cinsi kupon ödemesi gerçekleşecek.
Evet. Ben son olarak tabii bu fonların Eurobond'a yatırım yaptığını söylemiştiniz, öneriyorsunuz da CDS primimizle ilgili beklentilerinizi son olarak alabilir miyim?
Tabii ki. CDS primimiz biliyorsunuz oldukça yüksek seviyelerden, yani 700'lerin üstünden 260-280 seviyelerine kadar gevşemişti. Son dönemki gelişmelerle 320-330 seviyelerine tekrar yükselmiş durumdayız. Açıkçası biz buralardan daha yukarı yönlü bir hareket, seyir görmeyi beklemiyoruz. Bir şok yaşamadığımız sürece. Daha sonra tekrar 250 seviyesine kadar gevşeme yıl içerisinde ilk etapta gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum. Burada CDS'i tabii şu anlamda da anlamak lazım. Bir hedge aracı bu. Yani bir korunma aracı. Dolayısıyla mevcut Eurobond portföyünü bozmak istemeyen ancak Amerika'daki tahvil faizlerinde yahut Türkiye'deki herhangi bir gelişmeden dolayı kendisini korumaya almak isteyen yatırımcılar o Eurobond portföyünü satmak yerine CDS alarak kendilerini korumaya da çalışabiliyorlar. Tabii bu da CDS seviyesini yukarı doğru çekiyor. Yani CDS'in yukarıya gidiyor olması aslında her zaman çok kötü bir şey oluyor anlamına gelmiyor. Sadece oradaki bir grup yatırımcının koruma, bir sigorta alması diye yorumlamak da lazım. Şu anki seviyede o yüzden bir miktar yükseldi evet, ama herhangi bir tedirginlik yaratmamalı diye düşünüyorum.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz Güçlü Bey verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, hepinize bol kazançlar diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.